Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda OBS üzerinden canlı yayın yaparken ekranım tam ekran olmuyor sorunu ile karşınızdayım. Bunu çok kısa bir şekilde size hemen anlatacağım arkadaşlar. Direkt videomuza geçelim çok fazla uzatmadan. Şimdi arkadaşlar öncelikle OBS'i açıyoruz. Şimdi şunu kaldırayım arkadaşlar. Ben burada daha önce bir denemeler yapmıştım. Şimdi siz OBS ekranına geldiğinizde herhangi bir oyun yayını veyahut da pencere üzerinden bir video yayını yaparken buraya biliyorsunuz ki sahne ekliyoruz, kaynaklar ekliyoruz. Bu şekilde örnek veriyorum, ekran yakalama ekliyoruz. Hepsini size göstereceğim nasıl olacağını. Şimdi siz burada yayın yaparken bu pencerenin sağ tarafında bir siyahlık varsa bunu nasıl gidereceğiz? Size onu göstereceğim. Zaten sorunun da kaynağı bu. Herkesin muzdarip olduğu konu da bu. Ekranın sağ tarafında bir siyah bir boşluk var. Bunu nasıl tam ekran şekline getiririm? Şimdi arkadaşlar bunun iki farklı yolu var. Bir, burası mavi bir şekildeyken arkadaşlar, yani üzerine tıklanmış bir şekildeyken CTRL F tuşuna basarsanız şu şekilde kırmızı bir çerçeve oluşur. Bu da sizin ekran görüntünüzü ekrana sığdırıldığı anlamına gelir arkadaşlar. Yani bunun kısa yolu CTRL F tuşudur arkadaşlar. CTRL F tuşuna basarak yayınınızın tam ekran olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Eğer olmadıysa bunun diğer bir yolu daha var arkadaşlar. Şimdi eklediğiniz kaynağın üzerine sağ tıklayarak filtreler diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle efekt filtreleri bölümü açılıyor. Yine burada en altta artı tuşuna bir kez tıklıyorsunuz. Burada boyutlandırma en boy oranı var arkadaşlar. Bunu da bir kez tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Üsttekine hiç dokunmadan alttaki çözünürlüğü yayınınızın çıkış ve masaüstünüzün çözünürlüğünü seçerek onaylıyorsunuz. Daha sonra kapatıyorsunuz. Bu şekilde de ekrana görüntünüz tam olarak sığmış oluyor. Bir başka kaynak göstereyim size. Şimdi bu ekran yakalamaydı. Pencere yakalama diyelim arkadaşlar. Şimdi tamam diyelim. Pencere yakalamanın da nasıl olduğunu size göstereyim. Yani bütün kaynakları göstereyim size. Siz mantığını anlayın diye gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine sağ tıklıyorsunuz üzerine. Burada dönüştür var. Burayı yine ekrana sığdır bölümünün kısa yolu CTRL F tuşu arkadaşlar. Yani ben size kısa yolunu gösteriyorum. CTRL F tuşuna bastığınızda görüntünüz ekrana zaten tam olarak sığmış olacak. Yine buradan yapamazsanız eğer arkadaşlar filtreler bölümüne geliyorsunuz. Bakın ekran yakalamada tek bir seçeneğimiz vardı. Pencere yakalamada iki farklı seçeneğimiz var. Ses filtreleri ve efekt filtreleri. Yine burada efekt filtrelerine geliyorsunuz. Artıyı tıklıyorsunuz. Yine boyutlandırma en boy oranı diyorsunuz. Buradan yine çözünürlüğünüzü 1920 1080 mesela benim çözünürlüğüm. Buradan seçiyorsunuz ve Tamam diyorsunuz, çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böylece görüntünüz ekrana ne oluyor? Sığmış oluyor. Çünkü ben dün yayın açmıştım. CS yayını açmıştım daha doğrusu. Ekranın sağ tarafında bir bar oluşmuştu. Şöyle siyah bir bar oluşmuştu. YouTube'dan başka bir cihazdan kontrolünü sağladığımda ekranın yarısı yoktu. Ve bu şekilde halletmiştim arkadaşlar. Umarım bu video size faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.